Evet, sırat-ı müstakim İslam milleti ve hak din demektir. Burada asıl maksada götüren vesile maksada benzetilmiştir. Çünkü din maksada götüren, hak ise asıl maksat olduğundan dine sırat-ı müstakim denmiştir. Allahu Teala her ne kadar mekandan münezzeh ise de kulun vuslata ermesi, başarıya ulaşması için mesafeler kat etmesi ve afetlere uğraması, sıkıntılara göğüs germesi gerektiğinden dine sırat, yol denmiştir. Kişi hidayete ermiş olmasına rağmen bizi doğru yola ilet demesinin pek çok yorumları vardır. Evet. Şimdi biz ne diyoruz? İhtine sıratal müstakim. Bizi dosdoğru yoluna ilet diyoruz. Bazıları şunu soruyor. Ya hocam peki biz zaten sırat-ı müstakim yolunda değil miyiz? Bu tekrardan söylenmiş olmuyor mu? Diyorlar. Bakınız nasıl yorum yapıyor tefsirimizde, Ruhul Beyan'da. Birincisi, marifete erip hidayete ulaştıktan sonra şehvet ve gazap, istek ve düşünce, mal infakı konusunda ifrat ve tefritten uzak, orta yola ermeyi istemektir. Evet. Sevgili kardeşlerim, yani bizim dini mübin İslam orta yoldur, vasat yoldur. Bazıları bunu ifrat ve tefritine kaçıyor. Ondan dolayı bizde ifrat ve tefrit yok. Yani hiçbir şeyi olmayıncaya kadar harcamak da yok, sıkmak da yok. Bunu söylüyor. İkincisi, kişi her ne kadar marifet-i ilahiye bir delil ile vasıl olmuş ise de daha başka deliller vardır. Bizi doğruya ilet demek, bize senin zatına, sıfatına, fiillerine delalet eden her şeyi öğret demektir. Evet. Yani biz Allahu Teala'yı ne kadar tanıyoruz ki? Değil mi? Yani zerre tanıyoruz. Geçenki dersimde söylemiştim. İlmihal dersi de yapıyoruz biliyorsunuz. Pazar günleri. Orada söylemiştim. Allahu Teala'yı tanımamız gerekir. Allahu Teala'yı tanırsak ancak marifetullah'a ereriz. Allahu Teala'yı nasıl tanıyacağız? Allahu Teala'yı tanımak zatına bizim gücümüz yetmez. Ama zati sıfatlarını bileceğiz. 6 tane. Çok iyi bileceğiz ama. İlmihal kitaplarında yazıyor sevgili kardeşler. Subuti sıfatlarını bileceğiz. 8 tane. Adımızdan daha önemli yani. Adımız olmasa da olur ama Allah'ın sıfatlarını biz kendimizden daha iyi bileceğiz. Ondan sonra da Esma-ül Hüsna'sını ezberleyeceğiz. Manasını bileceğiz. Hayatımıza da aksettireceğiz. Tezahür ettireceğiz. Yaşayacağız.
Çünkü Allahu Teala Esma-i Hüsna'sını zati sıfatları hariç kullarına da bir nebze zerre de olsa vermiş. O verdiğiyle biz Allah'ı tanıyacağız. Yani bir sadece basir sıfatını söyleyerek söyleyeyim. Allahu Teala'nın basir sıfatı var değil mi? Allahu Teala görendir. Ama nasıl görüyor Allahu Teala? Ezeli, ebedi, sonsuz görüyor. Biz ne kadar görüyoruz? İşte kısıtlı yani. İncecik bir kağıdı şöyle gözünün önüne şey yapsan, koysan arkasını görmez. İncecik bir kağıt. Ama Allahu Teala sonsuz görür. Hiçbir kilometrelerce kalınlıkta set olsa çelikten Allahu Teala yine onun arkasını da görür, önünde görür, içini de görür, atomunu da görür. Atomun içindeki elektronlarını da görür. Daha bizim bilmediğimiz nice nice daha inceleri de görür, daha büyükleri de görür. Allahu Teala'ya göre zaten daha büyük diye bir şey yok. Böyle düşüneceğiz değerli kardeşlerim. Sonsuz görüyor. İşte sen böyle düşündüğün zaman ne olur? Nasıl bir kudretin karşısında kulluk yaptığın farkına varırsın, titrersin. Takva dediğimiz o insanın kalbinin titremesi muttakinlerden olursun. Bizim söylediğimiz bu. Onun için biz ne diyeceğiz? Ya Rabbi bize sırat-ı müstakim yolunda daha bilmediğimiz yolları da aç. Rabbimizi tanıma yollarında bilmediğimiz diğer yolları da aç anlamına geliyor. İhtine sırat-ı müstakim dediğimiz. Ya hakikaten Fatiha suresi öyle bir sure ki Kur'an-ı Kerim'in tamamını içine alıyor değerli kardeşlerim. Geçen de söyledim başlarken. Bütün ayetler Fatiha suresine bağlanabilir. Bağlanır yani. Onun için fazla da sözü dağıtmadan devam edelim. İşte benim doğru yolum budur diyor Rabbimiz. Nerede? En'am suresi 153. ayette. Gereği nefsin direnmesine rağmen masivadan yüz çevirmeyi istemek ve bütünüyle Allah'a yönelmeyi dilemektir. Bu yöneliş bir yöneliş olmalı ki Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam gibi kendisine oğlunu kurban etmeyi emretse tereddütsüz yerine getirmeli. Allahu Ekber. Yani Allah bizden öyle bir kulluk istiyor. Bir hani oğlunu kurban et dese edecek hale gelmeliyiz. Veya İsmail Aleyhisselam gibi boynunu Allah emrettiği için bıçağa dayayabilmeli.
Kesilmek için boynunu vermeli. Yunus peygamber gibi kendisini denize atabilmeli. Musa aleyhisselam gibi yüksek derecelere ulaşsa bile kendisinden Hızır'a talebe olması istenince derhal kabul edebilmeli. Yahya aleyhisselam ve Zekeriya aleyhisselam gibi vücudu testereyle ikiye ayrılarak öldürülecek olsa bile emri bil maruf nehin anil münkerden geri durmamalıdır. Ne güzel bağladı. Biz Allah'a öyle bir teslim olacağız ki ne canımız, ne malımız, ne evladımız, hiçbir şey bizi engel olmamalı. Allah'ın davasında gece gündüz çalışmalıyız. İşte ihdine sıradan müstakimin manası bu şekilde beni eyle demektir diyor aynı zamanda. Nerelere gitti görüyor musunuz? Bu makam ehli olmayanlar için çok zor bir makamdır. Ancak kendilerine nimet verdiklerinin yoluna denilmiş olması velilerin ve nebilerin makamına teşvik ve bu yolu kolaylaştırmak içindir. Öldürülenlerin, vurulup kırılanların yoluna buyurulmamıştır. Aslında mutedil bir istikamet üzere olmak ve onda sebat etmek zor bir iştir. Bu yüzdendir ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hud suresi ve benzerleri beni ihtiyarlattı buyurmuştur. Çünkü bu surede emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti vardır. Evet, Hud suresi 112. ayette Estağfirullah festagim kema ümirte ayeti var. Bir iki tane daha var böyle geçen bu manada malum ayetler. Peygamber Efendimiz bu ayet beni kocattı diyor, yaşlandırdı diyor. Açıklamasını yaptığında da emrolunduğun gibi dost doğru ol. Yani biz ihdine sıradan müstakim derken aynı zamanda da Allahu Teala'dan Ya Rabbi nasıl dost doğru yolunda dost doğru olacaksak bizi o şekilde dost doğru eyle demektir. Evet sevgili kardeşlerim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiç evlenmemeye, devamlı oruçlu bulunmaya ve geceleri hiç uyumamaya azmederek ibadet etmenin hükmünü soran üç sahabeye şu nasihatte bulundu. Nefsinin sende hakkı olduğu gibi hanımının da hakkı var, vücudunun da hakkı vardır. Öyleyse bazen oruç tut, bazen tutma, gecenin bir kısmında namaz kıl, bir kısmında da uyu buyurdu. Bu hemen her işte böyledir sevgili kardeşler. Yani Sırat-ı müstakim yolunda olmak demek, her işte mutedil, dosdoğru olmak demektir. Asıl olan bütün hallerde orta yolu izlemek demektir. Nitekim Allahu Teala ayetinde İsra suresinde buyuruyor. Namaz kılarken sesini pek yükseltme, o kadar da kısma. İkisinin arasında bir yol tut. İsra suresinde yine eli sıkı olma, büsbütün de eli açık da olma. Yine Furkan suresinde onlar ki harcadıkları vakit savurganlığa gitmez, cimrilik de etmezler. Bu ikisi arasında dengeli olurlar. Necm suresinde de gözü ne başka tarafa kaydı ne de onu atlayıp geçiverdi buyurulmaktadır. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'i yüksek sesle Kur'an okurken gördü ve sebebini sordu. O da uyuyanları uyarmak ve şeytanları kovmak için böyle yapıyorum dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz sesini biraz alçalt buyurdu. Hazreti Ebu Bekir Sıddık da yanına vardı. Onu da çok kısık sesle Kur'an okurken gördü ve sebebini sordu. O da kendisine münacatta bulunduğum zat beni duyuyor diye cevap verdi. Bu sefer Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sesini biraz yükselt buyurdu. Diğer ahlaki konularda da durum bu ve benzeridir değerli kardeşler. Şecaat, aşırı atılganlık ile korkaklık arasında orta bir sıfattır. Belagat, aşırı kısa tutmakla haddinden fazla uzatma arasında orta yolu tutmaktır. Bizim şeriatımız yani İslam her türlü teşvik ve korkutma, hal ve hüküm, sıfat ve huy konusunda dengeli bir orta yolu getirmiştir. Hatta bazı kötü huylar Allah için kullanıldığı takdirde bunların iyilik olacağını bildirmiştir. Mesela Allah için sevmemek ve Allah için vermemek bu kabildendir. Bu iki huy kötü olduğu halde Allah için olunca hayra vesile olacağından makbul olur. Evet, mustakim olmanın çeşitleri. Bir de buna hemen kısaca değinelim. Sözüyle ve fiiliyle ve kalbiyle mustakim olmak. Hem sözümüzle, hem fiilimizle, hem de kalbimizle dosdoğru olacağız. İkincisi sözüyle değil ama fiil ve kalbiyle müstakim. Birinci, ikinciden daha üstündür. Fiili ve sözüyle istikamet ehli olup kalbiyle müstakim olmayanlar. Buraya kadar saydıklarımız başkalarına faydalı olması umulan kimselerdir. Kalbiyle ve sözüyle müstakim olan fakat diliyle müstakim olmayanlar. Sadece sözüyle istikamet ehli olduğunu söyleyip fiil ve kalbiyle müstakim olmayanlar. Sadece kalbiyle istikamet ehli olup sözü ve fiiliyle müstakim olmayanlar. Fiiliyle müstakim, kalbiyle ve kavliyle müstakim olmayanlar diye gruplara ayrılıyor sevgili kardeşlerim.
Evet, bazı konular biraz ağır da gidiyor ama okumak zorundayız sevgili kardeşlerim. Et-Tevatülün Necmiye'de der ki hidayet üçtür. İhdine sıradal müstakim dedik ya, yani diyoruz ya, yani bizi hidayette eyle Rabbimiz diyoruz. Hidayet nedir peki? İşte hidayetin anlamlarını burada açıklıyor tefsirde. Tüm canlıların kendilerine yararlı olan şeylere koşup zararlı olanlardan kaçmasıdır. Avamın hidayeti. Allahu Teala Beled Taha suresinde Rabbimiz var olan her şeye uygun şeklini ve niteliğini veren, sonra ona doğru yolu gösterendir buyurmuştur. Beled suresinde de ona iki yol göstermedik mi buyurmuştur. Havasın hidayeti müminlerin cennete yönlendirilmesidir. Allahu Teala şu ayette buna işaret etmektedir. Yunus suresinde. Rableri imanları sebebiyle onları nimet dolu cennetlerde alt tarafından ırmaklar akan saraylara erdirdi. Bir de Ehassul havasın hidayeti, bu da Allah'ın kulunu kendisi ile kendisine yöneltmesidir ki şu ayetler buna işaret etmektedir. Bakara suresinde geçiyor 120. Allah'ın hidayet yolu hidayetin ta kendisidir. Başka bir surede Saffat suresinde ben Rabbime gidiyorum, o bana doğru yolu gösterecek. Şura suresinde Allah dilediğini kendisine peygamber seçer ve kendisine yöneleni de doğru yola iletir. Ve Duha suresinde de sen henüz doğru yolu bulamazken o seni doğru yola koydu demektir. Evet sevgili kardeşlerim, yani sen varlık aleminde şaşkınlık içindeyken ben seni cûd ve rahmetimle diledim ve seni fazlı lütfumla bu hakikate erdirdim demektir. Allahu Teala bizi de, değil mi, biz hiçbir şeyden habersizken Müslüman olarak dünyaya getirdi. Ve Müslüman anne babadan dünyaya getirdi. Ve büyüdük, Müslümanların içinde büyüdük. Bu da bir lütfu hidayet. Allahu Teala'nın bizi sırat-ı müstakimde, hidayet yolunda, aydınlıkta, nur içinde olduğumuzu, Allah'ın lütfuyla kurtuluş yolunda olduğumuzu gösteriyor. Bu bir lütfu ilahidir. Yani bir kafirin evinde doğabilirdik, bir ana baba kafir olabilirdi. İslam'la hiç tanışamayabilirdik. Böyle çok rezil, hayvani bir hayat yaşayabilirdik. Yani bu Rabbimizin bize bir lütfu ilahisidir değerli kardeşlerim.
Evet, Maide suresinde bakınız Rabbimiz ne buyuruyor? Allah'tan size bir nur ve apaçık bir kitap geldi. Rızasını arayanı Allah onunla kurtuluş yollarına götürür ve onları iradesiyle karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Dosdoğru bir yola iletir. Sırat-ı müstakim sevgili kardeşlerim, Kur'an'ın gösterdiği sağlam ve doğru dindir. Yani sırat-ı müstakim en dosdoğru yol Kur'an'ın gösterdiği yoldur. İkinci olarak da Peygamber Efendimizin güzel ahlakıdır. Ki Peygamber Efendimizin ahlakı da zaten Kur'an'dır. Değil mi? Rabbimiz Peygamber Efendimiz'i ne güzel övüyor. Bakınız Kalem suresi 4. ayette ve inneke le hulukin azim, ve sen yüce bir ahlak üzeresin buyuruyor. Yani biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haliyle hallenir, onun gibi olmaya çalışırsak Kur'an ahlakına bürünmüş oluruz. Kur'an hayatına bürünmüş oluruz. Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Ayşe annemiz, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra 40-50 sene daha yaşadı. Çünkü genç yaştan evlenmişti Peygamber Efendimiz de. Ve tabii sahabelerden çocukları, yani tabi'in diyoruz onlara. Peygamber Efendimiz'i görmemiş olan tabi'in zaman zaman Ayşe annemize gelirler. Ey anacığımız, anneciğimiz derlerdi. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri ümmeti Muhammed'in anneleridir. Ayetle sabit. Yani biz onlara anne deriz. Bizim annelerimiz aynı zamanda. Ve sorarlarmış tabi'in. Peygamber Efendimizin ahlakı nedir, hayatı nedir? Bize tarif et, anlat diye. Hazreti Ayşe annemiz de çoğu zaman böyle uzun uzadıya anlatmazmış. Zaten anlatmak mümkün değil. Onun hali Kur'an'dı, ahlakı Kur'an'dı der. Durum özetlermiş sevgili kardeşler. Öyleyse biz de Kur'an-ı Kerim'i çok okuyacağız. Gece gündüz Kur'an'ın mealini, tefsirini okuyacağız. Zaten mealini, tefsirini okuduğumuz zaman Kur'an'la ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da sözlerini, yaşantısını, bizzat Kur'an'ın nazil olduğu halleri, durumları orada da görmüş oluruz. Yani hayatımız Kur'an ve sünnet çizgisinde dop dolu olur ve de biz de Allah'ın sevdiği bir kul oluruz. Resulünün beğendiği bir ümmet oluruz sevgili kardeşlerim.
Evet. Yunus suresinde bakınız ne buyuruyor? Allah size selam yurduna çağırır. Evet, burada sırat-ı müstakim insanı ya cennete götürür ki bu ashab-ı yemindir. Yani amel defterleri sağdan verilecek olanların yoludur. Ya da sabikun ve mukarrebun olarak adlandırılan yoldur. Bu da insanı Allah'a götürür, ona yakın kılar. Evet. Vakıa suresinde de geçen söylemiştim. İnsanlar üç kısma ayırıyor. Ashab-ül yemin, ashab-ül şimal, bir de ashab-ül mukarrebun sevgili kardeşler. Ashab-ül yemin sağcılar diyor. Yani buradaki sağcılar siyasi anlamda değil, iman eden müminler anlamında. Günahkar bile olsa, müminse, kelime-i şehadeti getiriyor, İslam'ı kabul ediyorsa o mümindir, Müslümandır. İşte sağcılar olmuş oluyor. Ama ashab-ı şimal Allah'a, Resulüne inanmıyorsa kafirdir. Solcular oluyor Kur'an'daki ifadesiyle. Ve de bir de üçüncü zirve insanlar var. Mukarrebun deniyor. Allah'a en çok yakın olanlar. Ruhları arş-ı alaya yükselen insanlar. Peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber olanlar. Sevgili kardeşlerim. Rabbimiz bizi onlardan eylesin inşallah. Zirve insanlardan eylesin. Nitekim ayet-i kerimede Yunus suresinde şöyle buyuruyor. Resulüm, Şura suresini önce okuyalım. Dilediğimizi kendisiyle doğru yola eriştirdiğimiz bir nur kıldık. Şüphesiz ki sen doğru bir yolu göstermektesin. Doğru yola Allah yoluna eriştirirsin. Ashab-ı yeminin her türlü nimete mazhariyeti sabıkun içinde söz konusudur. Çünkü onlar cemali şuhud ve celali keşf gibi sebeplerle ashab-ı yeminden öndedirler. Bu tür ikramlar Hazreti Peygamber'e ve ona tabi olanlara hastır. Nitekim Yunus suresinde şöyle buyuruluyor. Resulüm de ki işte bu benim yolumdur. Ben Allah'a çağırıyorum. Ben ve bana uyanlar aydınlık bir yol üzerindeyiz buyuruyor. Yani mukarrebun olanlarla ilgili de geçen okumuştum sohbetimde.
Kalem suresinin son ayetleri buna işaret ediyor. İnnel muttakine fi cennati ve neher fi mek'adi sıdkın inde melikin muhtedir. Yani manası şöyle, bunu da söyleyeyim bitiriyorum. Şüphesiz ki muttakiler için cennetler vardır, nehirler vardır ve onlar melik olan, kudretli melikin yani Allah'ın huzurunda sıdk ile otururlar. Cennette bir makam var. Rabbül Alemin'in cemalini seyretme makamı. Orada boyunlarını bükerler, aşk ve kendinden geçer gibi bir halle, belki bizim şu dünya alemindeki zaman dilimine göre yılları alacak bir halde Rabbül Alemini seyrederler. Seyri ilallah olurlar. Rabbimiz o yüce makama erdirsin. Evet, son cümlemi kullanıyorum. Biz dünyaya marifetullah için geldik. Marifetullah yani Allah'ı tam bilmeye çalışır, öğrenirsek ondan sonra muhabbetullah nimetine mazhar oluruz. Allah'ın aşkıyla yanarız. Yunuslar, Mevlanalar gibi. O makamdan sonra da işte Cemalullah makamına, Seyrillallah makamına, Fenafillah makamına ulaşırız değerli kardeşlerim. Rabbimiz bizi o güzel kullarından eylesin. Şeyh Sadi Kaddesallah der ki, eğer tuttuğun yol tarik-i müstakim